Merhabalar, mutfağıma İdeal Nur'un kanalına hoş geldiniz. Artık pazarlarda zeytinler çıkmaya başladı. Bizim burada henüz yeşil zeytin yok ama siyahlar bolca var. Biz de zeytin çıkar çıkmaz ilk olarak hemen yemek için siyah çizme zeytin yapıyoruz. Bunu hiçbir yerde görmediğim için sizlerle paylaşmak istedim. Bu tarifte hiç tuz kullanmadığımız için tansiyon hastaları bile eğer tuzla alakalı sıkıntıları varsa rahatlıkla bu zeytini tüketebilirler. Çünkü hiç tuz kullanmıyoruz ve hemen yapıp tüketiyoruz. Şimdi zeytinimizin yapımına geçelim. Herkese iyi seyirler diliyorum. Ben bugün 3 kilo zeytin kullanacağım. Zeytinimi güzelce yıkadım ve süzdürdüm. Hatta birazcık suda beklettim ki üstünde yapışmış kir ve toz varsa tamamen arınsın diye. Ve şöyle bir kabın içerisine 4 parmak kadar su ilave ettim. Çizdiğim zeytinleri hemen içerisine atacağım ve eksik kalan suyunu da daha sonra ilave edeceğim. Burada zeytini hemen tüketeceğimiz için amacımız zeytinin hemen tatlanması. İlk olarak zeytinimi ben şöyle 3 yerinden çiziyorum. Çabuk tatlanması için. Ve su dolu kabımın içerisine atıyorum. Ellerinizi boyayabilir. Ben de onun için bugün eldiven kullanıyorum. Zeytinlerimi çizdim ve suyun içerisine attım. Gördüğünüz gibi tamamen su dolu. Üzerine de şimdilik sadece şöyle bir aparat koyuyorum ki hepsi suyun altında kalsın. Kapağını kapatacağım ve 2 gün boyunca kendi suyunda bekleteceğim. Daha sonra çabuk tatlanmasını istediğimiz için günde 2 kere sabah ve akşam olmak üzere suyunu boşaltıp yeni su koyarak zeytinimi kısa sürede tatlandıracağım. Bu şekilde yaklaşık zeytinin cinsine göre değişiklik gösterse de bir hafta içinde zeytinler tatlanıyor. Tabii ki tadına bakarak da kontrol edebilirsiniz. 2 gün boyunca kendi suyunda bekleyen zeytini artık süzüyoruz ve her gün suyunu değiştirmeye başlayacağız. Oldukça koyu bir suyu var. Gitgide bu su açılacak ve zeytinimiz sabah akşam süzdüğümüz için çok kısa bir sürede tatlanacak. Şimdi üzerine temiz su dolduruyoruz. Üzerine yine çeşme suyu dolduruyorum. En son değiştireceğimiz suya kadar çeşme suyu koyabilirsiniz. En son değiştirdiğimiz sudan sonra da üzerine içme suyu koyarak üzerini çeşme suyuyla dolduruyorum.
Artık sabah akşam değiştirmeye devam edeceğim. Bugün zeytinimizin tam 7. günü. Ben ara ara tadına bakarak sabah akşam suyunu değiştirdim ve bizim istediğimiz lezzete geldi. O yüzden artık son kez suyunu değiştirip yemek için içme suyu doldurarak tüketmeye başlayacağız. Şimdi zeytinimin son suyunu boşaltıyorum. Gördüğünüz gibi oldukça duru bir hale geldi. Ve üzerine içme suyu ekliyorum. Zeytinimin üzerine içme suyunu ilave ettim. Bu zeytini karanlık, serin bir yerde muhafaza edeceğim. Ve şöyle tabağıma çıkardım. Nasıl tükettiğimizi de size göstereceğim. Zeytinlerin satışı bitinceye kadar zeytinim azaldıkça ben zeytin alıp bir hafta içerisinde tatlandırıp mutlaka bu şekilde zeytini hazırlıyorum. Tabii ki yağlı sele ve kuru sele de kışlık yapıyoruz. Fakat hemen tüketmek için bu zeytin çok güzel ve gerçekten tam zeytin tadını aldığınız harika bir tarif. Şimdi üzerine şöyle limon suyu ekliyorum. Ve zeytinyağı ilavesiyle, dediğim gibi tansiyon hastaları ve tuz dokunanlar bu şekilde tüketebilir. Fakat biz şöyle biraz da tuz ilave ediyoruz ve kahvaltıda bu şekilde tüketiyoruz. Hatta isterseniz üzerine kekik, pul biber gibi baharatlar da ekleyebilirsiniz. Müthiş lezzetli. Mutlaka daha önce denemediyseniz bu şekilde denemenizi öneriyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Şimdiden teşekkür ediyorum.